Biz Kazanacağız. Yazan ve seslendiren Burak Sarı. Burak Burak Sarı et gmail nokta com. Ölüm nedir? Bize ne kadar yakındır? Bu soruyu bugüne kadar kendime hiç sormamıştım. Fakat sorunun cevabı davetsiz ve uğursuz bir misafir gibi buldu bizi. Her ölüm erkendir belki ama bu kadar alçakça değildir. Ölüm bizleri beklenmedik anda, beklenmedik şekilde bulur. Ama beklenmedik zamanda bulmaz. Çünkü biliriz ki emeği, onuru, özgürlüğü ve insana dair güzel olan ne varsa onun için mücadele edenleri ölüm erken bulur. İstemezler acıyla yoğrulmuş topraklarda umut yeşersin. İstemezler yarın yanağından gayrı her yerde, her zaman, hep beraber diyebilme mutluluğunu Bedrettince yaşayabilmemizi. Tarlalar ortamalı, kanallarda su. Ne kuraklık ne jandarma korkusu. İstemezler nazımca düşlememizi geleceği. İsterler ki insanlar ölesiye kâr ettirsin onlara. İsterler ki koskoca bir coğrafya ortaçağ karanlığında cehalet içerisinde inim inim inlesin. İsterler ki sömürdükleri insanlar ölesiye itaat etsin kendilerine. İsterler ki farklı olan herkes kendilerine köle olsun ya da yaşamasın. İşte bunun için insanları açlık korkusuyla madenlerde, inşaatlarda, ilkel şartlarda çalıştırıp katlederler. Bunun için Agop'a düşman ederler Ahmet'i. Bunun için ayırırlar bağlamayla duduğu. Bunun için vururlar kardeşliğimizi güvercin tedirginliğinde. Bunun için yağmalatırlar Hüseyin'in dükkanını Hasan'a. Bunun için vurdururlar mazlumu Mehmet'e. Bundan öldürtürler anneyi oğula. Bunun için daha açılmadan kopartırlar gül dünyaları. Böyle bir rezil sistem öldürtür. İş bulamadığı için tekerlekli sandalyesiyle geri dönüşüm işçiliği yapmak zorunda kalan yürüme engelli Nevzat Yavuzer'i. Böyle bir utanç toplumunda babası tarafından öldürülür Ahmet Yıldız. Sırf eşcinsel olduğu için. Bu yaşama mecbur muyuz peki? Tabii ki değiliz. O nedenle bu zulüm çarkına mecbur olmadığını bilen ve mücadele eden insanları en vahşi ölümlere mahkum ederler. O gün on binlerce güzel yürek, on binlerce can, on binlerce insan daha güzel bir dünya için, ölmemek, öldürmemek için insanlığın yerlerde sürüklenmemesi, yaşamını yitirmiş insanların naaşına saygısızlık yapılmaması için vurulmasın diye çocuklar ekmek almaya giderken tuttular Ankara'nın yolunu.
Yalnız değillerdi elbet. Yoldaşça kucaklaşmanın, doğayı ve insanlığı savunmanın onuru, insan gülüşleri ve halayları da onlarla birlikte gelmişti alana. Ben de aynı umut ve coşkuyla yola çıkmış sevgili İsmail Kızılçay'ı aramıştım. Bilemezdim ki beş dakika sonra can yoldaşımın güzel sesini bir daha duyamayacağım. Araç alana girmediği için miting alanının yakınında bir yerde inip arkadaşlarımı aradım. Arkadaşım beklememi, beni alacağını söyledi. Telefonu kapattım. Bir dakika sonra iki büyük patlama duydum. Alana girmeye çalıştım, mümkün olmadı. Dakikalar geçtikçe nefes almak daha da zorlaşıyor, yaşadığın için utanıyor hale geliyorsun. Tek amaçları barış istemek olan insanlar parça parça ediliyor. Ölüm ve yaralanma haberleri peş peşe yayılıyor. Babamın yaralandığını öğreniyorum ilk önce. Sonrasında o acı ölüm haberleri. Hangi ölüme üzüleceğini bilememek ve hayatta kalmanın ağır boşluğu. O gün tüm arkadaşlarıma olduğu gibi İsmail abiye de akşama kadar ulaşmaya çalışıyor, ulaşamıyorum. Akşam acı haberini alıyorum. Onunla birlikte sevgili yoldaşım Serdar benden haber alınamadığını öğreniyorum. Günler sonra Serdar'ın naaşı D N A testiyle teşhis edilebiliyor. Evet, Serdar'ın o maviş gülüşünü, İsmail abinin o içtenliğini fiilen yaşayamayacağız. İsmail abi buradaki yazılarımı okuyup herkese reklamını yapamayacak. O yüz altı canımızla halay çekip slogan atamayacak ve güreşemeyeceğiz. Ama onlar daima bizimle olacaklar. Uğruna canlarını feda ettikleri insanlığın kurtuluş mücadelesinde onlara layık olmaya çalışacağız. Biliyoruz ki bu alçak saldırıyı yılmamız, korkmamız ve sokaklardan ayağımızı çekmemiz için yaptılar. Fakat bu hamleleri yıllardır deneyip başarılı olamadıkları ve olamayacakları kara lekelerden biri olarak kalacak. Kanlı gözdağı verme aptallıklarının kötü bir örneği olmaktan da öteye gidemeyecek. Ülkenin tüm meydanları bizimdir. Öyle öyle kazandık o meydanları. Yıllarca Taksim'i kana buladılar. Biz kendimize ait olandan vaz mı geçtik? O alanı milyonlar olup yine özgürleştirdik. Evet, yüz altı canımızı aramızdan aldılar. Hem de vahşice, alçakça. Başarılı olabildiler mi? Hayır. Yine binlerce kişi olup gar meydanını doldurduk. Hem de katliamın ertesi günü. Yaşamı hayal edemeyeceğiniz kadar çok seviyoruz. Ama insanlığı ondan da fazla.
Bunu sizin ufak çıkarların esiri olmuş, cenazelere bile saygısızlık yapacak kadar alçalan, kendine, insanlığına yabancılaşmış kişilikleriniz anlamaz. O yüzden anlamlandıramıyorsunuz. Katliam alanında insanların neden kaçmayıp birbirleriyle dayanıştığını, cenazelerin önünde set olup biber gazlarına göğüs gerdiğini. Göğüs gerdiğini. Biz doğayı, yaşamı, geleceği ve onuru savunuyoruz. Sizler ise sömürünün, zulmün, çürümenin temsilcilerisiniz. Kaybedeceksiniz. Bunu bildiğiniz için korkaklaşıyor, korktukça zalimleşiyorsunuz. Fakat siz de çok iyi biliyorsunuz ki kaybedeceksiniz. Biz kazanacağız. Halkların kardeşliği ve emeğin onuru kazanacak. Biz kazanacağız, biz kazanacağız, biz kazanacağız. Sözlerimi kavganın şairi Adnan Yücel'in dizeleriyle sonlandırıyorum. Saraylar, saltanatlar çöker. Kan susar bir gün, zulüm biter. Menekşeler de açılır üstümüzde, leylaklar da güler. Bugünlerden geriye bir yarına gidenler kalır, bir de yarınlar için direnenler.